Ne var ne yok, nasılsın?
İyilik var mı? Nasıl?
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Siz nasılsınız?
Sağ olun. Selamun aleyküm. Nasılsın teyzem, iyi misin?
Aleykümselam.
Ne var ne yok Yusuf?
Nasılsınız?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Çok şükür. İyi, çalışıyorum.
Ne var ne yok Halil, iyisin?
İyidir valla.
İyi, dersler nasıl Halil?
İyi.
Ayşe sen okuyor musun?
Hı hı.
Nerede okuyorsun?
75. Yıl Ortaokulu.
Dersler nasıl Ayşe?
Güzel.
Tamam. Sen beni tanıyor musun?
Hı hı.
Tamam. Çok memnun oldum. Ayşe bu senin. Halil bu da senin. Dur dur sen Yusuf için. Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam, bu da senin. Bu senin. Bu da senin. Tamam, peki. Çok teşekkür ederim. İnşallah. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Teşekkürler.
Sayın Valim, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Sizler de buralarda komşususunuz herhalde. Biz böyle her hafta aileleri ziyaret ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil hocam. Ben de teşekkür ederim.
Görüşürüz yine.
Burada zahmet ettiniz.
Tanıştığımıza memnun oldum. Geliriz biz her zaman.
Allah razı olsun. Evet, inşallah bir canınız sağ olsun.
Siz kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir şey değil.
Ayşe sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum. Halil çok teşekkürler. Sağ olasın. Hadi hoşça kalın. Sağ olun.
Hadi güle güle. Sağ ol.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah. Sağ olun. Çok teşekkürler. Hadi Ayşe hoşça kal.